Azimli Ol. 12 Ocak 1974. Dünyaya gözlerimi açtığım ilk gün. Her şey bugünden itibaren başlıyor. Hayatın zorlukları, yaşayacağım olumsuz olaylar, çekeceğim çileler ve diğerleri. Şanslıyım ki çok iyi birer anneyle babaya evlat olarak dünyaya geldim. Onları düşününce acılarım biraz da olsa hafifliyor. Abim bana her zaman eve geldiğim ilk günü ve bebekliğimi anlatır. Kapıdan annemin kucağında eve girişimi ve girişimle beraber çok yüksek sesle ağlayışımı. O gün gelecekte çekeceğim acıları biliyor olmalıydım. Evet, ben bir down sendromu hastasıydım. Adım Kemal ve şu an 40 yaşındayım. 40 yıldır farklılığımı başkalarına hissettirmemek için çalışıyorum. Genetik farklılıklarla geçirdiğim 40 yıl. O zamanlar her şeyden habersizdim. Ama yine de bir şeylerin farklı olduğunu hissedebiliyordum. Diğer arkadaşlarım gibi akıcı bir şekilde konuşamıyor ve matematik sorularını çözemiyordum. Anneme nedenini sorduğumda ise yavaş yavaş çözebileceğimi ve sabretmem gerektiğini söylüyordu. Arkadaşlarım benimle sokakta dalga geçiyor ve konuşmuyorlardı. Bunun için çok üzülüyordum. Peki neden ben down sendromu hastasıydım? Araştırmak istiyordum. Herkes gibi ben de düşünüyor, ben de konuşuyordum. Fakat fiziksel özelliklerim diğer arkadaşlarımdan biraz farklıydı. Gözlerim daha belirgin, badem gibi, avuç içimde ise tek bir derin çizgi bulunuyordu. Biraz daha büyüdükten sonra bilgisayar kullanmayı öğrendim. Artık bilgisayardan istediğim konuları araştırabiliyordum. Kendi hastalığımı araştırmaya başladım. Down sendromlu olmamın nedeni fazladan bir tane kromozom bulunmasıymış. Normal insanlarda 46 kromozom bulunurken bende 47 kromozom bulunuyormuş. Ben kendimi hasta olarak görmüyorum. Sadece genetik farklılıklarım var, o kadar. Diğer arkadaşlarıma göre daha yavaş ve geç öğreniyordum. Bu benim öğrenmeme ve eğitim almama engel olamazdı. Down sendromu hakkında biraz daha araştırma yapınca benim hasta olmamda annemle babamın hiçbir suçu olmadığını öğrendim. Lakin olan olmuştu ve ben bu şekilde dünyadaydım. Artık zamanımı kendimi geliştirerek geçirmeliydim. Bu yüzden çeşitli diksiyon, bağlama ve gitar kurslarına gittim. Herkes benim gibi down sendromu hastalarının da normal birer insan olduğunu kanıtlamak istiyordum. Konuşmamı akıcı olacak bir şekilde ilerlettim. Müzik kurslarına giderek bağlama ve gitar çalmayı öğrendim. Çeşitli konserlere çıkıyor ve teşekkür amaçlı belgeler alıyordum. Okulumu da ihmal etmiyor, devletin bizlere verdiği özel eğitimlere de gidiyordum.
20'li yaşlarıma geldiğimde diğer arkadaşlarım gibi ben de evlenmek istiyordum. Fakat tedirgindim. Benim çocuğum da Down sendromlu olmasından korkuyordum. Annem ile babamın bir suçu yoktu. Fakat yine de içime endişeler düşüyordu. Bu yüzden evliliği bir süre ertelemek istedim. Bağlama ve gitarın yanında şiirler yazıyordum. Şiirlerimi sosyal paylaşım sitelerinde yayınlıyordum. Yavaş yavaş şiirlerim beğenilmeye başlıyordu. Bir şiir kitabı çıkarmaya karar verdim. Artık daha çok şiir yazmam gerekliydi. Bu yüzden her gün şiir yazmaya özen gösteriyordum. Benim yazdıklarımı görenler şaşırıyor ve beni tebrik ediyorlardı. Sonunda kitap çıkaracak kadar şiirim olmuştu. Şiir kitabımı çıkaracak bir yayın evi arıyordum. Bir hayırsever benim kitabımın ücretini kendisinin karşılayabileceğini teklif etti. Ben ilk zamanlarda kabul etmek istemesem de beni ikna etti ve ilk şiir kitabım çıkmış oldu. Artık imza günlerine gidiyor, herkes tarafından çok seviliyordum. Çektiğim onca çilelerin mükafatını almaya başlamıştım. Bilgileri geç öğrenmeme rağmen bir şeyi çok iyi öğrenmiştim. Hayatta hiçbir zaman pes edilmeyeceğini ve buna karşı bütün gücümüzle savaşmamız gerektiğini. Şu an çok ünlü bir şairim. Oysa ki bu kadar azimli olmasaydım bugünlere gelemezdim. Hiçbir şey imkansız değildir. Azim imkansız denilen şeyi delip geçer. Yeter ki biz başarmak isteyelim ve azimli olalım.